Yeni evli çiftleri baş başa bırakalım. Bugün yeterince tatsızlık yaşandı. Günün geri kalanını güzel geçirsinler.
Bu işin birinci sorumlusu sensin. Bu kadar uzun sürmesinin nedeni ne?
Hira ve Orhun tam birlikte olacakken yeniden ayrılabilir. Yani Orhun tam Hira ile aşk yaşayacakken birileri konağa gelecek ve olaylar karışacak. Hira ve Orhun'un ilk gecesi ise yeniden bozulacak. Hatta bazı aldığımız haberlere göre Hira'nın Orhun ile birlikte oluşu dizimizin 3. sezon bölümüne kalacak. Ayrıca bazı haberler daha aldık. Bu haberlere göre dizimiz çok yakında sezon finali edecek ve bu tarihin kesinleşmesiyle merak dorukta. Dizimizin sezon finali tarihi ise 28 Haziran Cuma günü ya da Temmuz ayının sonuna doğru gerçekleşecek. Bu da demek oluyor ki izleyiciler, büyük finale hazırlanmalı. Dizimizin sezon finali bölümünde Orhun ile Hira yeniden ayrılacak ve bu ayrılık izleyicileri derinden etkileyecek. Hatta Hira, Orhun ile birlikte olursa ondan bir bebek sahibi olacak ve bu süreçte büyük dramalar yaşanacak. Ama Hira'nın bebeğini doğurduğu sahneyi göremeyeceğiz çünkü birdenbire Orhun'un oğlu büyüyecek. Bu da demek oluyor ki dizimizde 5 yıl aradan geçecek. Hira ile Orhun ise dizimizin senaryosu gereğince 5 yıl sonra kavuşacak. Yani kısacası dizimizde bir zaman atlaması olacak ve bu zaman atlaması birçok soruyu beraberinde getirecek. Ama eninde sonunda Orhun ile Hira mutluluğu tadacak ve izleyiciler bu büyük anı sabırsızlıkla bekleyecek. Peki sizce Orhun oğluna 5 sene sonra mı kavuşacak, bu büyük kavuşma sizce nasıl olacak? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Bakalım siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.